Şey deseydi burada A ve B elemandır tam sayı deseydi ne yapıyorduk? Seçiyorduk. Ama burada öyle bir şey dememiş. Yani A kare eksi B kare lazım bana. Hatta A kareyi nasıl bulacağım buradan? A kareyi nasıl bulurum? Şöyle. Neye dikkat edecektim? Bu aralıkta 0 var mı? Var mı? Yok. Peki 7'nin karesini aldım. 49 yaptı. Eksi 2'nin karesini aldım. 4 yaptı. Ne yapacağım? 4'ü buraya yazacağım. 49'u da buraya yazacağım. Takdir edersin ki burası 49, burası 4 olmaz. Çünkü saçma olur. Yani eşitsizlik yön değiştirir. O da bir başka yöntem tabii ki. B kareye bakıyorum. Bu aralıkta 0 var mı? Var. O yüzden alabileceği en küçük değer 0 diyorum. Bunun karesini aldım 16, bunun karesini aldım 25. Hangisi büyükse onu yazıyorum. Burası kaç olmalıymış? 25. Şimdi alt alta çıkartma işlemi yapamıyordum hatırlarsan. Ne yapmalıydım? Bunu eksiyle çarpıp, yani şu çıkar işlemi, şurayı daha doğrusu eksiyle çarpıyordum. Yani eksi 1 ile çarpıyorum aslında. Eksi 1 ile çarparken de eşitsizlik ne oluyor? Yön değiştiriyor. 0 büyüktür eşittir eksi b kare büyüktür eksi 25. Bunları alt alta toplayacağım fakat şu halde toplayamam. Çünkü niye? Biri küçük eşit, biri büyük eşit. O yüzden ne yapmam lazım? Şunu düzenlemem lazım. Neydi? Eksi b kare 25'ten eksi 25'ten büyükse eksi 25 küçüktür eksi b kare küçük eşittir 0 diyebilirim. A kareyi de zaten biliyorum. 4 küçüktür eşittir a kare. O da ne olacak? Küçüktür 49. Ne yapıyorum? Alt alta topluyorum. Bunu yapabilirdim. Alt alta çıkartma işlemi yapamıyorum ama alt alta toplama işlemi yapabiliyorum. Bu ikisini topluyorum. Eksi 21. Dur, şunu da değiştirelim. Eksi 21. Biri küçüktür, biri küçük eşitse, yani şununla şunu toplarken sonuç ne olacaktı? Küçüktür. Neden? Bunun toplamı eksi 21'e eşit olması için bunun da eşit olması lazım. Yani bu da eşit olmalı ki bu eşit olsun. O yüzden buraya küçüktür yazıyorum. A kare eksi B kare. Aynı mantıktan buraya 49 yazıyorum. Alabileceği en büyük tam sayı değeri. Artık tam sayı değerini seçebiliriz. 48. Alabileceği en küçük değer neymiş? Eksi 20'ymiş. Bu ikisini toplayacakmışım. Ne olacakmış? Eksi 28. Var mı kafana takılan bir şey?
Yok.
Peki, hatanı anladıysan devam ediyorum.
Şimdi denklemi, yani bir böyle burada x aralığı bulacağım, bir burada bulacağım. Sonra ikisinin kesişimini bulacağım. Amaç burada x'i yalnız bırakmak. Şimdi her tarafı 2 ile çarpabilirim. Yani bunu da 2 ile çarpacağım, bunu da 2 ile çarpacağım, bunu da 2 ile çarpacağım. Bu pozitif bir sayı olduğu için eşitsizlik ne olmayacak? Yön değiştirmeyecek. Başlıyorum. Eksi 12 küçük eşittir. Bununla 2'yi çarparsam geriye x artı 1 kalır. 24. Her taraftan 1 çıkartıyorum. Bak şunu yok etmek için 1 çıkartıyorum. Bundan, bundan, bundan. 1 çıkartırsam eksi 13 küçük eşittir x küçüktür 23. Şimdi burada da aynı şeyi yapalım. Önce her taraftan 1 çıkartalım. Ne olur? Eksi 14 küçüktür 2x küçüktür 12. Her tarafı 2'ye bölüyorum. Yani 2'ye, 2'ye, 2'ye bölüyorum. Eksi 7 küçüktür x küçüktür 6. Şimdi burada ortak olan elemanları seçiyorum. Şimdi bunu şöyle yapabilirsin. Küçük olanlardan büyük olanı, burada şöyle yapalım. Şu küçük olanlardan büyük olanı, büyük olanlardan da küçük olanı seçebilirsin. Yani aslında direkt eksi 7 ile 6 olmalıymış. Şimdi burası tam oturmamış olabilir. Sayı doğrusu üzerinde göstereyim şöyle bir. Bir tanesi eksi 13 ile 23 arasında. 23. Bir diğeri de eksi 7 ile, eksi 7 de şurada bir yerde, 6 arasında. Ben burada bununla bunun ortak olduğu yer aslında neresi? Burası eksi 7 ile 6 diyorum. Var mı kafana takılan bir şey?
Yok.
Devam ediyorum. Evet. Önce şunların paydalarını eşitleyeyim. Yani burayı 2 ile burayı 3 ile çarpalım. Burası neymiş zaten? 2x eksi 3 ile 1'i çarparsam 2x eksi 3 olur. 6. Burayı çarpacağım. Ne olur? 2 bölü 6 eksi 3x artı 15 bölü 6. Sana ne demiştim? Öğrenciler en çok bu eksiği dağıtmakta hata yapıyor demiştim. Şimdi dikkat et. Eksi 3x eksi, eksi artı ne yapar? Eksi 15 bölü 6. Bundan sonra ne yapıyorum? Takip et. Her tarafı 6 ile çarpıyorum. Amacım x'i yalnız bırakmak. 6 ile çarpınca eşitsizlik yön değiştirmiyor çünkü pozitif bir sayı. O yüzden bunlardan kurtulduk. Yani burası ne oldu? 2x eksi 3 küçüktür. 2'den 15 çıkarsa eksi 13 eksi 3x. Eksi 3x'i buraya atalım. Eksi 3'ü buraya atalım. 2x artı 3x küçüktür. Eksi 13 artı 3. 5x küçüktür. Eksi 10. Her tarafı bir de 5'e bölüyorum.
Buradan x küçüktür eksi 2. Bak x'in eksi 2'den küçük, eksi sonsuza kadar gidiyormuş. Var mı sıkıntı?
Yok.
Devam. Evet. Şimdi bunu buraya alalım. Çünkü bak paydaları eşit. Şunları dağıtalım. Ama dikkat edersen x asla ne olamaz? Asla 4 olamaz. Çünkü niye? X'e 4 verirsem 4 bölü 0 olur. Mesela şunun için konuşacak olursak böyle bir şey mümkün değil. O yüzden mesela şu B şıkkı asla olamaz. Niye? Çünkü içinde 4 var. Bak burada 4 var. Bu olamaz. Yani iki tane şık eledik aslında. Çok da önemli değildi ama yine de anlamakta fayda var. Bunu buraya atıyorum şimdi. Takip et. X bölü x eksi 4 eksi 4 bölü x eksi 4 artı bunları çarpıyorum. 3x eksi 6 küçüktür değil büyüktürmüş o da. Büyüktür. Şuna dikkat et. 2x eksi 2. Şimdi ne yapmalıyım? Bak burası ne geliyor? X eksi 4 bölü x eksi 4. X eksi 4 bölü x eksi 4 kaç yapar? 1. Artı 3x eksi 6 büyüktür 2x eksi 2. Bunu düzenliyorum. Eksi 5. Karşıya atıyorum. Artı 5. Bunu da bu tarafa attım. 3x eksi 2x. Bu ikisini toplarsam 3 yapar. Buradan da x büyüktür 3. Şimdi x 3'ten büyük. Bak zaten şıklarda belli ediyor kendini. Yani şöyle bir şık olsa da işaretleyemezdim bu arada. X 3'ten büyük ama hangi değeri alamıyordu en başta söylemiştik. 4 değerini alamıyordu. Kafana takılan bir şey var mı?
Yok.
Devam ediyorum. Şimdi biri 7 bölü 12, biri 12 bölü 7. Hemen üslü ifadelere geri dönelim. Mesela 2 bölü 3'ün eksi ikinci kuvveti ne demekti? Şu eksiği ne yapabilirim? Bunların pay ve paydasını yer değiştirirsem 3 bölü 2'nin karesi olur. Peki ben bunları yer değiştireyim ama bunları yer değiştirirken de kuvveti eksiyle çarpıyorum. Ben şu an yani burada bu şey değiştirmeli miyim? Hayır. Ben zaten şu anda bunu aslında aynı şey. Yani 1 bölü 2 yerine 2 üzeri eksi 1 yazmak gibi bir ifade. Ne yapacağım? 12 bölü 7. Bunu da eksiyle çarpıyorum. Eksi 2x artı 1. Aslında aynı şey demektir bu arada. Yani o yüzden şu eşitsizliğe hiç dokunmana gerek yok. 12 bölü 7 x artı 7. Şimdi burada 12 bölü 7 Bir virgül küsürlü bir sayı, yani bileşik kesir. Bileşik kesiri şöyle düşün. 2 gibi, 3 gibi, 5 gibi. Kuvveti büyüdükçe sayı büyür. Bunu niye anlatıyorum? Hani ne demiştik? Basit kesirde de şöyle bir şey söylemiştim ben sana. Eğer bir x sayısı 0 ile 1 aralığındaysa, örneğin ne almıştık? 1 bölü 2. 1 bölü 2'nin karesini alsam 1 bölü 4. Kübünü alsam 1 bölü 8, 1 bölü 16. Bak fark ettin mi? Sayının kuvveti büyüdükçe ne oluyor? Küçülüyor. Ama herhangi bir iki sayısı için düşünelim. 2'nin karesini alsam 4, 2'nin kübünü alsam 8, 2'nin dördüncü kuvvetini alsam 16. Bak burada da sayı gittikçe ne oluyor? Büyüyor. O yüzden diyorum ki 12 bölü 7 bileşik kesir olduğu için kuvveti büyük olan daha büyüktür. Ya ne demek istiyoruz? Bu bundan büyükmüş. Tabii eşitlik de var. Eksi 2x artı 1 büyük eşittir x artı 7. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atıyorum. Eksi 3x büyük eşittir 6. Her tarafı eksi 3'e bölüyorum. Eşitsizlik yön değiştiriyor. Bak burada dikkat et. X küçük eşittir eksi 2. Yani ya eksi 2'ye eşitmiş ya da daha küçük olmalıymış. Maksimumu soruyor. Yani şöyle düşün. Eksi 2, eksi 3, eksi 4 diye gidiyor. Maksimumu ne olur? Eksi 2. Kafana takılan bir şey var mı? Anlamadım dediğim bir yer.
Yok.